Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ticarette nasıl püf noktalar yakalayacağınızı öğreteceğim. Tabii her ticaret için farklı bir püf noktası vardır. Siz de kendinize göre uyarlayın bunları. Ben kendi işimden anlatacağım. Bir eski yaptığım bir işten bahsederekten uyarlayacağım size. Siz de kendi işinizde doğru hitap etmeyi, doğru iş almayı, doğru güven vermeyi müşterinize öğrenmeniz amacıyla bildiğim tecrübelerden anlatacağım yine. Şimdi biz eskiden bahçe sulama işleri yapardık. Otomatik sulama sistemleri yapardık. Çok firmanın işlerini yaptım eskiden ben. İhalelerine girdim, işler aldım. Firmalar genelde insanlara sorar. Yani işi nasıl yapacaksın, ne şartlarda yapacaksın, hangi malzemeyi kullanacaksın gibi gibi sorular sorar. Yani bir parasal değeri olsa da her işin bir de güven değeri vardır. Yani bir insan size güvenmek zorunda. Sen ucuz da versen, pahalı da versen, orta fiyat da versen karşındaki iş verecek kişi bir de güvene bakar. En önemli unsurlardan biri güvendir. Arkadaşlar bunu bilin. Güveni oluşturmanız gerekiyor. Şimdi ben kendi işimden örnekleme olarak bahsedeceğim size. Şimdi biz bahçe sulama işleri, otomatik sulama sistemleri işleri yapardık. Burada biz bahçe sulama işi yaparken benimle beraber çok firma var tabii, ihalelere verir firmalar falan. Ben ihalelere teklif veriyordum işte işlere. Bahçe sulama işinde. Bir tane firmaya çok fazla teklif veren olmuş. Yaklaşık 8 kişiyiz. Herkes teklif vermiş, fiyat teklifi. Herkes de tek tek ayrı ayrı konuşuyor. Kimse kimseden bilgi çalmasın. Herkes kendi bildiğini anlasın ki iş kim iyi yapabilir ona güvensin diye. Herkes konuşmuş konuşmuş. Tabii sıra bana da geldi aralarında. İşte bana soruyor bahçe sulama sistemlerini nasıl yapacağız? Hani villalarda, işte parklarda, bahçede sulama sistemleri vardır. Bu otomatik gece kendisi açar, kendisi kapatır. Sulama sistemleri de bilirsiniz. Onlardan bahsediyor. Ben işte herkes bir şey, onlar da bir sorular soruyor. Yani diyor ki işte yağmur yağdığından olacak, sulama ne olacak, nasıl ayarlayacaksın, kaç dakika ayarlayacaksın falan diye. Ben sistemi anlattım. Sistemde hiçbirinin vermediği bir bilgiye sahip oldum, verdim. Bilgiye sahibim, ondan dolayı müşteriye izah ettim. Efendim dedim, biz otomatik sulama yapmıyoruz. Biz tam otomatik sulama sistemi kuruyoruz. Yağmura duyarlı sistemler kuruyoruz. Biz diğer arkadaşlardan ayrı bir köşeye koyuyoruz. Bizim fiyatımız en yüksek olabilir. Ancak fiyatımızın yüksekliğinin sebebi biz otomatik sulama değil, biz yağmura duyarlı tam otomatik sulama sistemleri kuruyoruz dedim. Hani bir arabada nasıl işte çarpışma önleyici olur, hız sabitleyici olur, sunroof olur gibi gibi donanımlar olduğu gibi bizim işimiz dedim. Başkalarının işiyle kıyaslamayın. Biz bu işi bilerek, isteyerek, severek yapan firmayız dedim.
Bizim işimiz yağmura duyarlı efendim. Oldu ki siz bir tatile gittiniz. Tatilde yağmur yağdı. Yağmur yağdığında yine otomatik sulamanın çalışması demek hem su kaybınız demek hem de bahçenizi sel alması demektir. Çünkü düşünün ki belli bir hızla zaten yağmur yağıyor. Bir de sulama sistemi üzerine çalışıyor bahçeye. Bahçe göl olacak. Doğru mu arkadaşlar? Biz yağmur yağma durumunda suyu otomatik kesen yağmur sensörleri koyuyoruz dedik. Yağmur yağdığı anda mantarlı bir sensördür. Yağmur yağdığı anda su içine girer. Toprağa nasıl su değiyorsa yağmurun mantarın içine su girer, mantar şişer ve otomatik sinyal gönderir. Şase yapar içinde. Sinyal gönderir yönetici cihaza, der ki yağmur yağıyor, çalışma der, durdurur. Daha sonra toprak ne zaman kuruyorsa içindeki mantar da o zaman kurur. Toprağa ayarlıdır. Yani toprak ne derecede kuruyorsa o derecede o da kuruyor haliyle. Kuruyunca diyor ki tamam diyor, artık açabilirsin diyor. Çünkü diyor yağmur artık yağmıyor, toprak da kurudu, toprak su istiyor diyor ve sistemi açıyor dedim. Biz yağmura duyarlı sistem yapıyoruz dedim. Şimdi bu bahsettiğim 10 yıl önceki işlerden bahsediyorum. Bugünün şartlarını bahsedeyim size, yani fiyat olarak kıyaslayacak dersek bugün 2024'ün son günlerindeyiz. 2025'e gireceğiz birkaç gün sonra. Ortalama bir yağmur sensörü 300 lira bir parça. 300 lira. Biz aldığımız işi daha iyi, daha kaliteli ve hakkımızı alabilmek amacıyla. Çünkü biliyorsunuz fiyatlar çok rekabet içinde, piyasa çok berbat. Yani her sektörde bir çok büyük, yani sırf referans olsun diye para kazanmamak için ihalelere giren iş aran insanlar, firmalar oluyor. Onlar hiç para kazanmayı düşünmüyorlar. Yeter ki referansımız olsun diyorlar. Bu sebeplerden dolayı çok dip fiyat verebiliyorlar. Biz de hakkımızı ve emeğimizi almak için profesyonellik kullanmak zorundayız. Şimdi ben bunu müşterime anlattıktan sonra yağmura duyarlı sistem kuracağız dedikten sonra adam diğer tüm 7 firmayı eledi ve ihaleyi bana verdi. İşi bana verdi. Kaç paraya verdi? Bugün 300 liralık, 300 TL'lik bir sensörden dolayı ben yaklaşık olarak 15.000 TL gibi fazladan fiyat alabildim. Yani fazladan dedim diğerlerine göre veyahut da bir kısmına göre, en dip fiyat verene göre 15 milyar gibi. Aslında aldığım para benim hakkım. Ancak işte diğerleriyle rekabet etmek zorunda olduğumuz için işimizi ya fiyatla öldüreceğiz ya profesyonellikle. Ben profesyonelliği seçtim ve doğru sistemi kuracağımı izah ettim ve direktmen 7 kişiyi elendi ve işi bana verdiler. Yani bunlar, bunu nasıl diyebilirim size? Bir örnekleme daha anlatayım bu sulama sistemleriyle alakalı, işle alakalı olsun size bu.
Yeşil Kundura'yı bilirsiniz. İstanbul'da yaşayan birçok insan bilir. İnternetten de araştırdığını bilirler. Yeşil İnşaat var Beylikdüzü'nde. Innovia evleri var. Büyük bir firmadır. Türkiye'de birçok insanın tanıdığı bir firmadır. Innovia evleri de Beylikdüzü'nde Innovia 1, 2, 3, 4, 5 diye gider. Oranın ihalesini almıştık biz. Böyle bir bilirsiniz, binalar daha bitmeden satış ofislerinde satışlar başlar ki hani para dönsün ki o binayı bitirsinler, siteyi bitirsinler, işleri bitsinler amacıyla satış ofisi kurulur. Oradan satışlar yapılır. Şimdi biz bahçe işi alacağız tabii. Sulama sistemi harici komple işi alıyoruz, ihaleyi alıyoruz o zamanlar. Satış ofisinin önünde bir meydan var, boş bir alan. Geri kalan alanlar çalışma sahası. Yani insanların her sektörde, farklı sektörlerde işte dış cephesidir, şucudur, bucudur, bahçedir, çalışma alanı. Yani bir rahat hareket edemeyeceğim bir alan. Sadece satış ofisinin önünde bir meydan var. Boş bir alan. Bahçeye de toprak dökülmesi lazım bilirsiniz. Peyzajlarında önce bir toprak dökülür falan, gübreli karışımlı topraklar falan. 21 firmayız. Ve bir tek ben en fakiriyim. O zaman en fakiri benim yani. Teminat mektubu istiyorlar. Bu anlattığım yaklaşık olarak bugün 2010-11 yılları civarındaydı yani. Bundan 13-14 yıl önceden bahsediyorum. 50 bin TL o zaman şey istiyor, teminat mektubu istiyor. İş 850 milyarlık iş. 50 bin TL teminat mektubu istiyorlar. Mektup bankadan oluşturulan bir sistem. Parana karşılık veya bir göstereceğin bir ipoteğe karşılık banka teminat mektubu veriyor. Yani diyor ki o ödemezse ben bu parayı öderim diyor. Kefil oluyor banka. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Bizim öyle bir paramız da yok. Öyle bir lüksümüz de yok. Sıfırdayız. 21 firmayız. Diğerlerinin teminat mektubunu nakit teminat parası olarak bile verebilecek gücü var ki servetleri var her birinin. Ben en fakiriyim. Şimdi her zaman az önce dediğim gibi ihalelerde böyle işlerde sürekli bir şey yaparlar. Sözlü bir görüşme sağlarlar ki ona göre güvenle alakalı iş verirler. Herkese soruyorlar işte yani nasıl toprağa dökeceksiniz, karışımlı toprak nasıl olacak falan diye. Dediğim gibi sadece satış ofisinin önünde bir boş meydanı var. Hayvan gübresi biliyorsunuz. Hatta diyeyim size yani. Hayvan gübresini biri diyor ki işte şu köşeye gübreyi dökerim, şu köşeye toprağı dökerim efendim, şuraya taş dökerim, birbirine harmanlarım. Bir pomza taşı var böyle bir su tutucu bir özelliğe sahip. Böyle harmanlarım diyor sizin gözünüz önünde. <clears throat> Biri diyor işte efendim şuraya diyor çok büyük gübre dökerim diyor. İnek gübresi, hayvan gübresi yine. Dökerim şuraya toprağı dökerim sizin gözünüzün önünde harmanlarım diyor. Görürsünüz karışımı toprağı falan diyor. Bak ne kadar gübre koyacağımı diyor. Yani herkes bir noktaya bir affedersin inek pisliği yani gübre hayvan pisliği yani dökerim diyor. Her biri bir köşeye dökerim diyor.
Bir tek ben kalmışım en sona da. Vardım, bana soruyor sen nasıl yapacaksın diyor. Sen hangi köşeye dökeceksin diyor, yani gübreye dökeceksin diyor, affedersin. Ya dedim ki efendim burası satış ofisinin önü. Buraya ben pislik dökersem, gübre dökersem o koku da siz yazın sıcağında siz kesinlikle bir evde satamazsınız. Buraya müşteri girmez. Giren bu koku ne deyip kaçar. Siz de satış ofisinde oturamazsınız onun pisliğinden, kokusundan. Sen ne yapacaksın ya dedim efendim. Alibeyköy'de Ağaç AŞ Peyzaj Fidanlık firması var. Onlar özel olarak ben diyorum ki çim toprağıdır. Çim toprağına göre özel karışımları var. Ağaç gübresidir. Ağaç toprağı istiyorum. Ağaç için ayrı bir karışımları var. Hangisi ne zaman ihtiyacım varsa onu istiyorum. Alo diyorum. Oradan kamyon karışımlı olarak geliyor. Direkt tesise dökülüyor. Direktmen bahçeye dökülüyor. Yani bu satış ofisinin önüne gerek yok. Direkt toprağa dedim getiririz. Tesise dökeriz. Orada dağıtırız hemen. Hiçbir pislikle, gübreyle, kokuyla, sinekle uğraş. Görüşme esnasında tabii ben anlatınca durumu şef direkt dedi ki ya dedi ya var ya biz dedi bir haftadır ya affedersiniz nasıl kurtulacağız bu sinek kokusundan, bu gübreden, bu pislikten nasıl kurtulacağız biz diye düşünüyorduk diyor. Yani 21 tane büyük büyük dev dev firmaların içinde bir tek sen bize doğru çözümü söyledin dedi. İş senindir dedi yani fiyatın her neyse. Neyse demek istediğim şu ki arkadaşlar işimizi iyi yapmamız lazım. İşimizi çok iyi yapmamız, çok iyi bilmemiz, çok iyi izah etmemiz, dürüst davranmamız gerekiyor. Para gelecek. Sen işini güzel yaparsan, planlı, projeli, disiplinli yaparsan para gelecek. Ama sen düzgün olmazsan veya işini iyi bilmez, iyi severek yapmazsan para gelmez arkadaşlar. Bir tane iş yaparsın, bir insan kandırır, iki insan kandırır, üç insan kandırır. Dördüncü, beşinci de nam salarsın. Derler ki o sektörde bu adam kötü insan derler. Bu seviyeye düşmemek için çok iyi iş yapacaksınız. Çok güzel çalışacaksınız. Ben size bu videolarımı beğenin, takip edin, like atın. Söyleme sebebim şu, birçok konuda emin olun ki size çok güzel hikayeler, çok güzel bilinçli konular anlatacağım ki kendinizi, çocuğunuzu, kardeşinizi bir şekilde eğitecek, donatacak veya büyüteceksiniz, öğreteceksiniz. Kendinize iyi bakın, iyi günler.